Arkadaşımın evine geldik. Şöyle bir şey var. Watch. Ondan sonra kağıttan yaptığı bir taramalı tüfek var. Kanka gelme, yüzünü gösterme. Ondan sonra böyle bir silah var artık. Neyse. Katanası var adamın. Teslim olun. Teslim olun. Böyle bir silah daha var. Kanka daha çok daha var mı oyuncakların? Kağıttan yaptım.
Var kanka.
Varmış kankamın.
Kanka bekle. Kanka gizli bölmem de kanka.
Oha, adamın yatağın arkasında gizli bölmesi var.
Kanka. Bir de bu var.
Adam uçaklı, adam bomba yapmış, uçak bombası. Bu kadar mı kankacığım?
Yok abim. <laughs> Yüzümü gösterme bir.
Yüzünü gösterme kanka. Oha, silah, içine silah koyuyor adam.
Evet şimdi böyle.
Şuraya şöyle bir şey taktı işte. Şurada da bir tane bir şey var. Onu da getir, silah olmasa bile.
Bu silah değil yani.
Silah değil.
Katana'nın hani kanka burada hani kılıcın var ya, katananı şöyle içine sokuyorsun. Kanka bu da ne biliyor musun? Bu da bomba. Kanka bak adamın şurasını atıyorsun patlıyor.
Ver. Böyle bomba mı alır kanka?
Yapıştırıcı. Minnacık kanka bak. Adamın şurasını kıstırıyor kanka. Adamın omzunu kıstırıyor.
Kanka bomba dediğin yuvarlak olur.
Biliyorum ben ama bu.
Kanka bence kağıdın. Kanka ben.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada patlamayan bir şey. İzle bak. Bak izle. Patlamıyor bakın. Arkadaşlar izleyin şimdi. Patlamıyor arkadaşlar.
Adam makasla delik açtı.
Ve patlamıyor arkadaşlar. Dinle bir, dinle bir.
Oğlum bu çıklayan top hile yapıyorsun ama yani.
<laughs>
Oğlum bunun etrafını kağıtla çev. Bunun etrafını kağıtla çev. Bomba olsun. Tam.
Sevdim bu arada.
Böyle bir kutusu var ha.
Lan git.
Güzelmiş kanka.
Bir şey yani. Bu arada bu kutu ne için biliyor musun? Bak.
Abone olmayanını keserim valla.
Bir dakika durun.
Peo.
Durun durun. Video bitmedi. Bakın bu ne için biliyor musunuz? Silahları şöyle koyuyorsunuz. Buradan da şarjör bitince şarjör yeniliyorsunuz.
Tamam. Like atmayanını keserim.
Efendim bunu da televizyon gibi kullanabiliyorsunuz.
Yüzünü gösterme.
Ben senin yüzünü göstereyim.
Yok, ben de yüzümü göstermiyorum. Teslim olun.
Abi bakın şöyle bir şey bakın. Şu delikten video izliyoruz biz de.
Like atmayanı öldürürüm. 3 saniye içinde like atın. Abone olun. 1 prim değildir. İsterseniz olmayın, isterseniz olun. 1, 2, 3. Piu.
Kanka ama güzel olmuş ya.
Harbiden güzel kanka. Bunlar için ne kadar uğraştı? Bunu satın almış tabii. Kendisi yapamaz.
Evet kanka bak bunu. Kanka bunu bak 2 saat uğraştım.
2 saat uğraşmış.
Şaka şaka kanka. Kanka bak eğer bunun mermisi biterse buradan küçük bir kılıç var bak. Ucu sivri şöyle adam batırıyor.
Ha, arkadaşlar bunun
Arkası var ya, dur ben göstereyim bakın. Arkadaşlar mesela bak bunun mermisi bitti. Mesela bunun mermisi bitti. Arkadakini görüyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz. Bu küçük kılıç. Öndeki sivrileri görüyorsunuz, adamı bıçaklıyorsun yani. Öyle bir şey yani küçük. Bir de durun arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim.
onlar arkadaşlar değil arkadaşlar. Şaka şaka şaka. Da, oğlum ne göstereceğim başka bunu?
Abi minnacık kılıç yaptım şöyle.
Oo, silahlı kılıç.
Şöyle tutuyor. Şöyle evet silahlı kılıç. Bak hem ateş edebiliyor hem de şöyle tutup bıçaklayabiliyorsun.
Ver.
Bunu da göster.
Üf üf. Silahlı kılıç yapmış. Şöyle. Üf. O. Bu ne lan? Aa. Bir de Beşiktaş var. Güzel olmuş.
5 taş yok.
Aa, şeyini mi yaptı?
Ok.
Ama kırılmış.
Kırılmamış ok normal böyleydi.
Hani üzerine atıyorsun dönüyor şöyle. Ama şurası nerede?
Ha?
Şu parçası nerede?
Orada bir şey yoktu ki, normal bu. Böyle bir ok yaptım.
Ha, ok ok.
He bak mesela bak. Abi buraya gideceğim, yukarı gideceğim.
Ha, ben de Squid Game'den bir şey sandım.
Söylemiyorum.
Oha! Kanka bir şey diyeyim. Bunu bana hediye eder misin?
Hadi ettim.
Oo, bana adam bunu hediye etti.
Bir de bakın böyle bir şeyim var. Canınız çeker yiyin hadi, ben sana veririm hadi. Ye, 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 ye.
Bayramınız kutlu olsun de.
Şuraya okuyun. Anlarsınız zaten ne dediğimi.
İyi tatiller, iyi bayramlar.
Aynen size bu. Alın şu şekerleri size.
Bayramınız kutlu olsun değil, bayramınız mübarek olsun de.
İyi tatiller, iyi bayramlar.
Pat. <laughs> Kanka video bu kadar mıydı?
Kanka yok yok daha var kanka.
Oh my god.
Kanka video daha bitmedi.
Okama çochi piyaşenita piu piu.
Abi gözünü kapatsan sıkıntı olmaz değil mi?
Ne?
Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Durun videoyu durduruyorum bir de. Kafama parfüm çıkmış.
<laughs>
Kafama parfüm çıkıyor. Aa. Ne yapıyorsun ya? Üf neyse.
Bir dakika bakayım acaba bitmiş mi? Dur.
Ne bitmiş mi?
Kağıttan bir şeylerim bitmiş.
Oha kanka daha ne var?
Aa bak bunu diktim.
Onu sen mi yaptın?
Kanka evet. Annem bak. Kanka bak. Bu da askerde yaralanınca şuraya sarıyorsun. Sargı bezi yaptım.
Adam annesi de ekmiş ama kendisi de yapmış.
Sargı bezi.
Kanka başka bir şey var mı?
Bakıyorum.
Aha bak kanka bir de asker.
Kanka bunları boyasan daha iyi olur. Ver. Ver.
Oyuncak asker var.
Kanka onları boyasan daha iyi olur.
Bakın bir de şöyle bir şey var.
Kanka boyasan daha iyi olurmuş da neyse.
Dur abi.
Neyse hadi. Al. Kanka bunları boyasan çok iyi olur aslında ya.
Arkadaşlar bu da size gelsin. Bu sizsiniz.
Ya arkadaşlarıma öyle deme. Arkadaşlarım kraldır benim. Bak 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 beni linçleyecekler ya.
Pardon. Arkadaşların dinozor.
Ya beni linç yapacaklar. Ne yapıyorsun ya? Ağlayacağım valla.
Bir de böyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Şu sizin şey adamınız var.
Oğlum adam kendi şey... Çenesi ne bunun? Sen anime mi izliyorsun?
Anime erkeği.
Ben anime kızları izliyorum.
İzle be. Bak bak bak.
Uf. Videoyu şöyle tutak yakından.
Aynen kankam.
Biz kötüyüz aynen.
Türk yıldızları.
Oh my god.
Atatürk imzası.
Kanka şu silahları sen yapmışsın ya, boyamışsın işte.
Ha bak Pegasus Airlines.
Kanka sen şu silahları yapmışsın, boyamışsın. Bunları boyasan daha iyi olurdu aslında.
Bu gel boyayalım.
Kanka yok.
Kanka gel boyayalım.
Ama kağıtları yapmanın anlarım da adamlar bu plastik silah nasıl yapıyor anlamıyorum. İşte teknoloji, ekonomik.
Yapay zeka olmasın? Yapay zeka. Arkadaşlar.
Yavuz dürbün diyorum. Işık. Arkadaşlar bir tane daha varmış.
Abi bu zaten az önce gösterdiğimiz AK-47.
Oh my god. Başka yok değil mi?
Hani şurası bomba olan yok abi.
Başka yok değil mi?
Video kapatalım. Yüzünü göstersene.
Yok ya şimdi şey ama ya.
Bug yap, bug yap.
Bal ya.
Bir dakika dur bir dakika. Aklıma fikir geldi, ne yapacağım? Yüzümü göster. Arkadaşlar ben buyum.
Hayır öyle olmaz. Yüzünü bir şeyle kapatman gerekiyor.
Aha bunlar.
Yüzün gözükür yine. Şöyle yaptım.
Ben buyum.
Tamam, kamerayı uzaklaştırdım. Yüzünü gösterdim. Ama kafandaki olan şeyle.
Bak.
Adama bak. Adam.
Abi bir saattir yapıyormuşuz dermişim.
Ne bir saati lan? 10 dakika. 10 dakika.
Arkadaşlar şu şifreye girin bakın. Şurada yazıyor ki bakın.
Adam telefon numarasını veriyor.
5053.6000 0 bakın. Bak okuyorum size.
Adam seni ne yapacak amına?
5053 nokta 6000. Bu şifreye girin, size Squid Game alıyoruz.
Biz kötüyüz aynen. Oğlum ne yapacağız? Kore'ye mi gideceğiz? Ananı. Şimdi dövmeye geliyorum. Bana yumruk atın lan. Anam arkamda.
Kanka yatağımı bozmasan sıkıntı olmaz mı?
Bozmuyorum. Sanki yatakta brush kağıtlar var.
Bozuyor.
<laughs> Sanki yatak brush dağılmış kağıtlar. <laughs>
Kanka burada full dağılmış ha harbiden de.
Neyse geri toplayacağız hadi. Arkadaşlar kapatıyorum. Bye bye. Ya. Kameraya vurdu. Neyse arkadaşlar bay bay.
Kanka video izleyelim, gel izleyelim.
Görüşürüz.
Hadi gel görüşürüz.
Kapatıyorum arkadaşlar, bay.